Arkadaşlar, aslan kadınlarının sosyal hayatlarında ne kadar güçlü olduklarını ve güçlü göründüklerini hepimiz biliriz. Ama bu güç sizi yanıltmasın. Özel hayatına aldığı ve özel ilişkide bulunduğu insana içi baldan, cevizden, çikolatadan, kaymaktan daha tatlıdır. Çünkü aslan kadını sevdiği adama iletişimini sonuna kadar açar, perdelerini sonuna kadar indirir ve onu alır ciğerine basar. Bunun için ne olması gerekir? Bir, aslan kadını evet güçlü adam sever ama kriptal noktayı söylüyorum arkadaşlar. Gücünü aslan kadında denemesin. Sakın, ters teper. Haricinde o merhametini, sosyalliğini ve eğlence biçimini aslan kadınıyla sentezleyebiliyorsa, o muhabbetin içine dahil olabiliyorsa ve muhabbeti akıtabiliyorsa aslan kadını gerçekten evet ya işte bu adam der. Çünkü sapyoseksüeldir ve zekadan etkilenir aslan kadını. Çok güzel eğlence insanıdır. Ama tersine gelme. Emir kipiyle konuşma. Ona asla yapamayacağın şeylerden bahsetme. Çünkü mantık insanıdır. Haricinde arkadaşlar, mutfağa hep söylüyorum, aslan kadının çok iyidir. Süper bir annedir. Mutfakta harikalar yaratır. Tersine gelirsen cehennemi yaşatır. Vicdanına, merhametine gelirsen de arkadaşlar net konuşuyorum. Dışı sert, içi pamuk gibidir arkadaşlar. Yeter ki yaklaşmayı bilin, yeter ki sevmeyi bilin. Aslan kadınları candır.